Bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzmanı Dinçer Kurt olacak. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk Uğur Bey.
Haftayı ortaladık. Bir buçuk günlük aranın ardından e, piyasalardaki fiyatlamaları yine takip ediyoruz. Önümüzdeki on günlük periyot oldukça yoğun olacak. Borsa İstanbul'da son üç dört aylık periyoda baktığımızda hummalı bir fiyatlama bizlere gösteriyor. Ee, önce isterseniz grafiklere başlamadan önce gelinen noktayı konuşalım. Sonra da teknik grafiğe bakarız.
Tabii ki konuşalım. Ee, bahsettiğiniz gibi önümüzdeki hafta e, ve haftalarda çok yoğun bir veri akışı bizi bekliyor. üç dört ay öncesinden bahsettiniz. Bu üç dört aylık gelişte de biliyorsunuz ki beş Ağustos Kara Pazartesi'ni yaşamadan önce bir tarım dışı istihdam verisi almıştık Amerika tarafından. Ve bu piyasaları sarsmıştı ki bizim de yükselen bir trendin içerisindeydik ve o gün bugündür zayıf bir piyasaya işaret ediyoruz. Tabii ki bu konuda hem yurt dışı piyasaların beklediği hem de bizim beklediğimiz yine kendi yurt içindeki verilerden hariç yurt dışında bir tarım dışı istihdam verisi alacağız Cuma günü. Cuma günü önemli bir gün. Ee, tabii e, bizim verilerimizden ziyade en önemlisi tabii ki İstanbul enflasyonu olduğunu düşünüyorum ki bankacılık endeksine bakarken de bunu görürüz. Çünkü şu anda ana katalizör olarak enflasyon verisini ve Merkez Bankası'nın açıklamalarını dikkate alıyor Borsa İstanbul. Ve bu konuda e, şu anda İstanbul enflasyonu önden takip ediliyor birkaç aydır. Tabii ki S and P'nin not artışları e, daha önceden belirtmişti S and P aslında notu artırabiliriz diye. Bu da fiyatların içerisinde olduğunu düşünüyorum ki hem Moody's'in e, hem de Fitch'in not artışlarında da piyasanın çok iyi tepkiler vermediğini gördük. Biraz sonra da göreceğimiz gibi. Onun için evet yoğun bir veri akışı var ve bu veri akışına göre de fiyatlamaları takip ediyor olacağız.
Gelsin teknik grafik. BIST yüzdeki teknik e, görünüm ne anlatıyor? sekiz bin dokuz yüz elli beş son görülen seviye, sekiz bin dokuz yüz altmış bir açılış rakamıydı. yüzde sıfır nokta on yedilik yükselişle başladı. Gün içerisinde hiç dokuz bini test etmedi. Baskılanma devam ediyor. Yatay sınırlı bir hareket var. Peki teknik açıdan fotoğraf ne anlatıyor? Hemen konuşalım.
Evet, isterseniz ayakta anlatayım göstererek seyircilerimize de.
Tabii tabii lütfen.
Şimdi ilk bakışta çok karışık bir e, grafik gibi geliyor olabilir. Fakat baktığımız zaman sol tarafta bir omuz hareketi görüyoruz. Biliyoruz ki bu omuz hareketinden sonra, sol omuzdan sonra obo dediğimiz formasyonda baş kısmı maviyle çevirdiğim ve sağ tarafta da bir omuz bulunur. Şu anda sağ taraf omuzunu yapma çabası içerisindeyiz gördüğünüz gibi. Bu hareketlerde e, yılbaşından Nisan'a kadar süren bir sekiz bin yedi yüz ve dokuz bin dört yüz arasında hareket görmüştük. Ve biz yine yatırımcılar bu bölgeleri dikkate alarak dokuz bin dört yüz ve sekiz bin yedi yüz arasına şu anda dikkat ediyor. Ve e, baktığımız zaman dokuz bin yüz ellide ara direnç noktamız oluyor. Burada mor çizgiyle gelen e, bir fanus şeklinde bir görüntü var. E, bunu merak edenler de burada da ters çanak görüntüsü oluşuyor. Yani hem bir obo formasyonu hem de bir çanak oluşumu var. Bu bizim negatif senaryomuz. Fakat e, bu negatif senaryo ne zaman Bozulur diye bakacak olursak da dokuz bin dört yüz bizim aslında sürekli bahsediyoruz ya piyasada, e, piyasa katılımcılarının da bahsettiği. dokuz bin dört yüz yukarı geçilirse hem çanak hem de obo formasyonunun sağ omzu bozulmuş olacak. Onun için bizim için çok kıymetli bir e, direnç olduğunu düşünüyorum şu anda. Peki sağ taraftaki omuz pozisyonunda ne gibi gelişmeler e, bizi yukarıya da aşağıya tetikler? Şöyle söyleyeyim. Piyasa şu anda ana katalizör olarak faiz indirim döngüsünü ve enflasyon verilerini alıyor. Biz ara e, etkenler olarak işte S and P'nin not artışı, e, makro verilerdeki iyileşmeleri vesaire aldığımız zaman piyasalar buna pozitif bir tepki veriyor ki işte gördük sekiz bin yedi yüzün altında da e, hem kamu alımları, emeklilik fonları alımları geldi ki bunu dokuz bin dört yüzde de görmüştük. Yani bir endeks mühendisliği görüyoruz. Aha. Burada da yine bununla beraber işte açığa satış yasağının düşürülmesi gibi haberlerle birlikte tekrardan bir pozitif hava görüyoruz. Ama ana katalizörümüz bizim merkez kararları olacağından dolayı biz dokuz bin dört yüze gidişimiz eğer bu tarz haberlerle olursa dokuz bin dört yüz direnci güçlü olarak çalışabilme ihtimali var. Bu da tekrardan sekiz bin yedi yüze geldiğinde burayı kritik bir destek yapacak ve e, şu anda dokuz bin dört yüz kadar e, sekiz bin yedi yüzün de önemli olduğunu düşünüyorum. Yatırımcılar şuna dikkat etmeli Uğur Bey burada. Hı hı. Bakın bir on bir bin seksen sekiz zirvemiz vardı ve biz o zirveyi aşağı kırdığımız zaman burada destek olarak çalışıyordu. Fakat o zirveyi aşağı kırdığımız zaman bakın destek olarak hangi bölgeyi baz alırlarsa alsınlar burada ucuzladı diye maliyet düşürmek bir hata oldu aslında. Çok uzun vadeli yatırım yapmıyorlarsa ve doğru hisse senetlerini seçmiyorlarsa. Yani biz bugünlerde şuna bakmalıyız. Desteğe geldi ucuzladı değil. Biz ne zaman momentumla birlikte bir direnç kırıyoruz ve güçleniyoruz. Şu anda bakın
İlk durağımız neresi olacak o zaman? dokuz bin dört yüz mü?
dokuz bin dört yüz bizim ilk direnç, ana direnç bölgemiz. İlk direnç bölgemiz dokuz bin yüz elli ve dokuz bin iki yüz arasındaki band. O bandı geçersek dokuz bin dört yüz ama burası bir ara direnç. Bizim ana direncimiz dediğim gibi oba formasyonunun ve çanak formasyonunun bozulacağı dokuz bin dört yüz seviyesi aslında. Onun için de yatırımcılar
Yani dokuz bin dört yüzün üzerine çıkarsa yatırımcı şu an kafam rahatladı, artık önüme bakabilirim mi diyecek.
kesinlikle öyle düşünüyorum. dokuz bin dört yüzün altına gelmedikçe. Fakat burada tabii ki tekniğin arkasındaki psikolojiyi anlamamız lazım. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü dokuz bin dört yüz direnci yukarı geçiliyorsa ve orada bir iki gün kalıcılık sağlanıyorsa demek ki piyasada boğalar dediğimiz ayıları yenen, yani pozitife, e, endeksin pozitife gideceğini düşünen yatırımcının akıllı paranın burada daha üstün olduğunu görüyoruz ki alt tarafta bir şeyler olmuş. Hani biz konuşuyoruz sizinle, işte not artışı diyoruz, enflasyon verisi diyoruz, yurt dışından haberler geliyor vesaire.
Doğru.
Bunlar e, takip etmeden şunu söyleyebiliriz. dokuz bin dört yüz demek ki yukarı kırıldıysa biz iyi veriler alıyoruz. Piyasanın geleceğe yönelik iyi bir beklentisi var. Ama dokuz bin dört yüz geçirmediği sürece veriler iyi gelse de aklımızda hep bir soru işareti olmalı. Demeliyiz ki Acaba ters bir senaryo olabilir mi? Bir negatif bir haber mi var? Neden geçilmiyor deriz. Onun için bu kadar kıymetli bizim için. Bakın zayıf bir piyasadayız şu anda. Neden böyle diyorum? Çünkü düşen bir kanalın içerisinde hareket ediyoruz ve kanal dibine de geldik. Kanal dibinde bu bölge hem sekiz bin yedi yüz yatayına hem de kanalın desteğine denk geliyordu. Onun için çok güçlü bir bölgeydi. Hangi bölge gibi? Yatırımcıların en çok giriş yaptığı burada hem iki yüz günlük hareketli ortalamaya denk geliyorduk dokuz bin dört yüzde.
Sarı çizgi.
Evet, dokuz bin dört yüzde iki yüz günlük hareketli ortalamayla da birlikte bir e, yükseliş temposu görmüştük. Burada hem o hareketli ortalamalarından hem de direnç noktasından döndü. Ama bu çizgi gibi şu anda sekiz bin yedi yüzde çok güçlü. dokuz bin dört yüzden e, aşağı kırıldıktan sonra nasıl sekiz bin yedi yüzlere geldiysek sekiz bin yedi yüzün altında da rakamlar bizi bekliyor olabilir. Yani şu anda Borsa İstanbul e, içerisinde bir e, gemide olduğumuzu düşünelim ve biz e, yelkenimizi rüzgara göre ayarlamalıyız. Gelen verilerden ziyade yorumlamamız gereken şey fiyatların nereye gidip nereye gitmediğidir şu an.
Evet. Aşağıda peki e, tutunamazsa, baskı devam ederse sekiz sekiz yüzlerde, sekiz dokuz yüzlerde şu an e, aşağıda gidebileceği daha yer var mıdır? Yoksa sekiz bin yedi yüz artık dip seviyesi olarak değerlendirilebilir mi? Çünkü de yorumunuzun içerisinde burada destek aramak hata olur dediniz.
Evet.
E, bu anlamda dokuz bin dört yüzü geçene kadar temkinli olmak lazım. Peki ama geçemediği takdirde e, burada endekste o baskı kendisini daha fazla hissettirmeyecek mi?
Kesinlikle katılıyorum. Hissettirebilir ki işte zayıf piyasanın içindeyiz diye de bu yüzden söylüyorum. Şimdi baktığımız zaman e, yatırımcılar belki de bana kızabilir. Neden negatif konuşuyor diye. Ama biz bunları on bir bin seksen sekiz e, desteği aşağı kırıldığında ve aslında range bölgemiz olan e, alt dokuz bin dört yüz ve on bir bin sekiz yüz arasında sıfır virgül beş yani tam orta bölgemiz yukarı geçilmediğinde alt tarafta sekiz binli rakamlardan bahsederken e, herkes yine kızıyordu. Ama şu anda burada yine altları bahsedebiliriz. Burası bir dip midir? Şu an dip için kuvvetli bir ihtimal midir? E, alımları görürsek ve burada karar vericilerin, burada endeks mühendisinin yaptığını düşünüyor olursak dip için kuvvetle muhtemel bir yer. Fakat dip diyemem. Neden? De biraz önce bahsettiğim gibi biz aslında rüzgarı bol olan bir denizdeyiz ve yelkenimizi bu denize göre ayarlamak zorundayız. Şu anda iyimser veya karamsar olmuyorum. Sadece şunu söylüyorum. sekiz bin yedi yüzün altında sekiz bin beş yüz bölgesi var. Burası bir bant.
Evet.
Aş-, olası geri çekilmelerde aşağıda e, daha da düşük nasıl on bir binlerde sekiz binler olabiliyorsa sekiz binlerin altında da yedi binli seviyeler olabilir.
Doğru.
dokuz bin dört yüz yukarı geçince de bizim negatif senaryolarımız bozulur.
Devam edelim. BIST tüm, BIST yüz rasyosu gelsin. Haftalık bir grafik olacak o. Ondaki görünüm nedir? Neden BIST tümle BIST yüzü aynı grafik içerisinde anlatmayı tercih ettiniz? Buraya da bakalım.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Yatırımcılar X tüm Y'ye, yani biz tümden BIST yüzü çıkardığımız zaman ki endekse bakıp buradan yan tahtaları tahmin etmeye, analiz etmeye çalışılıyor çoğunlukla. Fakat biz şunu görüyoruz. BIST yüzle X tüm Y'yi yan yana koysak, yani bir rasyo almasak, arka arkaya baksak şunu göreceğiz. Hareketler neredeyse korele, birbirine çok yüksek korelasyonla hareket ediyor diyeceğiz. Biz, e, biz tüm Y'yi Türk lirası cinsinden değil, BIST yüz cinsinden aldığımız zaman bu yan tahtaların T L performansını değil, BIST yüz performansını alıyoruz. Yani bu bize ne açıklıyor? Ben Borsa İstanbul'da işlem yapıyorsam ya da yatırımcı oluyorsam yan tahtalarda mı olmalıyım, BIST yüzde mi olmalıyım? Bize bu bunu hmm. gösteriyor. Yoksa X tüm Y'ye sadece bakıp e, karar vermek yanıltabilir ve dediğim gibi de korele hareket ediyor zaten. Peki geniş resme baktığımızda ne görüyoruz yan tahtalarda? Şimdi yine bir range dediğim bölge var. Yani aralık trade'i. Yani bir zirve noktası ve bir dip noktası görüyorum. İki destek direnç arasında burada sıfır virgül beşi alıyoruz biz. Orta noktamız, yani range'in orta noktası ve burada da görüyoruz ki orta noktayı geçemediği zaman altlara dalgalanma oluyor. Geçtiği zaman da yüksekçe buradan e, geri geldiğinde tekrar alıyor ve kırılımdan sonra yükseğe gittiğini görüyoruz. Peki şimdi bakın burada minörde bir trendimiz var. Ve bu minör trende tutunduğumuz zaman şu anda e, sanırım burası üç elli seviyesi ve üç elli seviyesinden Fibonacci seviyesinden üstteyiz. Yani ben hem minör trend kırılmadığı sürece hem de Fibonacci seviyeleri aşağıya gelmediği sürece yan tahtalarda kalmanın BIST yüze göre daha avantajlı olduğunu düşünebilirim. Haftalık bir grafikte olduğu için günlük veya dört saatlik grafiklere göre daha sağlam destek ve direnç noktaları oluyor. Ne kadar e, buradaki zaman dilimi artarsa o kadar daha güçlü oluyor. Dediğim gibi bur, bakın şurada bir de e, bizim hareketli ortalamalarımız var bu bölgede. Yani BIST yüze baktığımız zaman ve içerisindeki hisselere genellikle baktığımız zaman ne görüyoruz? Düşen bir kanal, hareketli ortalamaların altında fiyatlanan e, hisseler ve zayıf bir piyasa. Fakat buraya baktığımızda ne görüyoruz? Şu an güçlü trendin üstünde bir yan tahta piyasası görüyoruz. Ama neye göre? Borsa İstanbul yüze göre. Yani bakın buradan para aldık, e, hisse aldık, kazandık değil. Burada hisse aldık, BIST yüze göre kendimizi koruduk aslında.
Ne kadar süre içerisinde?
Trend, yükselen trend aşağıya kırılmadığı sürece ve hareketli ortalamaların üzerinde kaldığımız sürece.
Hayır, hayır. Bu koruduğu son bir hafta için mi bunu söylüyorsunuz? Senenin geneli için mi söylüyorsunuz?
Senenin geneli için söylüyorum. Yani bakın
Yan tahtalar kendini korudu.
iki kırk beşten görüyorsunuz şu anda üç elli seviyesi. Bu rasyo. Yani nasıl bulunuyor bu? X tüm Y'yi X U yüze bölerek bulursunuz. Yani iki rakamı böldüğünüz zaman karşınıza üç elli ikiyi verecek. Yani bu ne demek oluyor? Buralarda iki bin yirmi üç seviyesinde iki lira kırk beş T L'ymiş gibi düşünün. Ve bu gelmiş e, Bir sene içerisinde üç buçuk T L olmuş. Ne yapmış? Bir değer kazanmış gibi düşünebilirsiniz. Onun için aslında bu bizim bu arada yan tahtaların ortalamasını gösteriyor. Yani e, tabii ki de yan tabii yan tahtaların içerisinde yan tahtaların içerisinde çok fazla değer kaybedenler de var.
Hepsini kastettiğini söyleyemeyiz. Yani o çok iddialı olur. Yani on tanesiyle de bu seviyeler, bu görünümler oluşabilir.
Tabii çok yüksek değer kazanırlarsa olabilir. Burada da hisse seçimi bizim için çok ön plana çıkıyor diyebilirim.
Devam edelim. Bankacılık endeksine bakalım. Biraz daha genelden özele dönelim. Bankalardaki görünümler ne anlatıyor diyelim. Bankacılık endeksi de çünkü yaklaşık yüzde otuz beş civarında bir getiri sağladı bu sene içerisinde. yüzde altmışları bile bulmuştu ama son aylardaki geri çekilmelerde bu şirketler de nasibini aldı.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, biz öncelikle bu grafiği teknikle birlikte temeli de birleştirmek için yazıları yazdım. Dediğiniz gibi bir sert yükseliş görmüştük bankalarda. Bu nasıl oldu? Ülkemizdeki makro ekonomik verilerin toparlanmasıyla birlikte bu veri akışıyla hem Borsa İstanbul'da hem de bankacılık endeksinde yükseliş gördük. Fakat bizim geri çekilme sürecimiz artık aldığımız bilançolardan sonra oldu ki şu anda ana katalizör dediğimiz bilançoların da düşmesiyle endeksin de düştüğünü görüyoruz. Bankacılığın da geri çekildiğini görüyoruz. Benim burada yazdığım yazılarla aslında anlatmak istediğim şey, bankacılık öncülüğünde korelasyon içerisinde hareket eden Borsa İstanbul'un hangi verilere tepki verip vermediği. Hani konuştuğumuz zaman bazı maddeleri konuşuyoruz. Fakat bakın burada e, rally yaşadığı günler var Borsa İstanbul'un ve ben onları işaretledim. Rally yaşadığı günler mesela büyümenin beklenti altında gelip İstanbul enflasyonunun düşük geldiği bir dönem. Yani burada yatırımcılar erken bir faiz indirimi olur mu ki işte yurt dışı raporlarından da bunun öne çekildiğini gördük. Bununla birlikte bir rally oluyor. Fakat sonrasında kırmızı mumu yapıp aşağı gelme senaryomuz, bakın enflasyon iki virgül kırk yedi ile beklenti altında gelse bile insanlar artık yatırımcılar şunu söylüyor. E, faiz indirimi geciktirebilir.
Bu aylık değil mi bu grafik? Her bar bir ayı ifade mi ediyor?
Gecik. Hayır, bu günlük grafik.
Günlük mü? Tamam.
Evet, bir günlük filigramdan da bakabilirler arka taraftan. Şimdi demek ki neymiş? Burada bir faiz indirim döngüsüyle alakalı bir e, yükseliş, beklentiyle birlikte yükseliş ve sonuçla birlikte de düşüş görüyoruz. Bakın Fitch, S and P'den bahsettik. Yükseliş beklemiyoruz dedik. Fitch'in not artışı geldiği haftalardaki düşüş. Yani kırmızı mumlar sert bir şekilde düşüyor. Bu e, tekrar bir destekten güç alıp yükseldiği zaman rally yaşadığı bir gün T C M B'nin e, faizi sabit bıraktığı fakat e, P P K metninde biraz gevşediği görülmesinden sonra işte orada e, ek sıkılaştırma e, olmayacak tarzında bir metin giriyor araya ve yükseliş görüyoruz. Burada da Çin teşvik paketi var. O yüzden hani ilk başta bir Çin teşvik paketi açıklandı. Daha sonrasında e, rakam konuşulmadı. Piyasa geri çekildi gibisinden hareket oluyor. Fakat bakın düşüş serisinin başladığı dönemde biz İstanbul enflasyon verisini alıyoruz ki yayının başında o yüzden aslında Cuma günü en önemli veri olarak onu belirttim. Çünkü bankacılık endeksi öncülüğünde biz İstanbul enflasyonundaki verilerle aslında hareket ediyoruz. Bir beklentiye giriyoruz ve o beklentiyi önden fiyatlıyoruz. Daha sonrasında e, ana enflasyon açıklansa bile genel enflasyon zaten hareket çoğunlukla fiyatlanmış oluyor.
Ve burada daha sonrasında düşüşten sonra e, Eylül ayı enflasyonunu alıyoruz. Burada daha yüksek bir enflasyon alıyoruz. Fakat işte e, beklenti bitiyor diyebilirim. Daha sonrasında yine T C M M sabit bırakıyor. P P K bu sefer bakın burada P P K e, metni güvercin olunca yükseldiğini görmüştük. Sabit bırakmıştı. Yine sabit bıraktı. Fakat biraz daha şahin oldu. Ana e, enflasyon, aylık enflasyonun görünümünde bir bozulma olabileceğinden bahsettiler.
Riskler var dedi.
Evet. Onun için tekrardan aşağı doğru bir senaryo oldu. Ve BIST yüzdeki gibi işte hem yükselen burada daha önceden gelen bir yükselen trendimiz var. Bir de düşen kanalımız var. Buradaki noktadan yani optimal e, alım yeri diyebileceğimiz yerden bir yükseliş gördük. Fakat tehlikeli midir? Alan olduysa şu an kârda mıdır? Evet kârdadır ama teknik olarak bir strateji hatası yapmıştır. Çünkü neden? Bahsettiğim e, desteklerde alım noktasından dolayı biz genel olarak piyasalarda desteklerden alım yerine bakın hep düşüyoruz ya, hiç direnç kıramıyoruz ya. Burada on iki bin iki yüz seksen üç rakamı eğer yukarı kırılırsa demek ki bir direnç kırıyoruz. Artık bankacılıkta bir beklenti var ya da enflasyon düşük mü gelecek? Merkezden bir güvercin haber mi alacağız? Şeklinde bir açıklama olabileceğine inanıyoruz ve bu sayede de bir direnç kırıyoruz. O zaman pozitife dönüyoruz. Şu anda e, bankacılık endeksinde baktığımız zaman görüntü böyle. Yani ana e, hareketlerin odak noktalarını sadece ben yazdım. Fakat işte baktığımız zaman buradaki e, on iki bin dokuz yüz seviye, yani orta olarak buradaki bant çok kritik ve en güçlü direnç konumunda.
Ana direnç mi?
Evet, on üç binlere gelmediğimiz sürece bankacılık endeksinde zayıf görünümün devamını bekliyorum diyebilirim.
Bir de canlısına bakalım. on iki bin iki yüz seksen üç ilk direnç dediniz, ara direnç dediniz. on iki bin dokuz yüz, on üç bin ana direnç seviyeleri. Şu an o ara direnç olarak telaffuz ettiğimiz öngörünün altındayız. on iki bin iki yüz seksen üç dediniz, yaklaşık yüz puan altında fiyatlanıyor. Bankacılık endeksi yüzde sıfır nokta elli üçlükte bir artı var. Garanti Bankası ve Akbank rasyosu isterseniz gelsin. Haftalık anlamda e, bu grafik ne anlatıyor ona da bakalım.
Bakalım.
Çünkü özellikle bankalar konuşulduğunda hangi bankada olmam gerekiyor sorusu da yatırımcı tarafından çok geliyor.
Çok doğru. Kesinlikle bu sorunun aslında cevabını biz rasyolarla buluyoruz. Yani tek tek ayrı ayrı Garan'a ya da Akbank'a bakmak yerine ikisini rasyolayıp bakıyoruz. Yani buradaki yükseliş, şu yükseliş ne anlam ifade ediyor diye sorarlarsa şunu söylüyor. Garanti Bankası Ak Bankası'na göre burada daha yüksek getiriler elde etmiş. Bu Akbank'ın düştüğü anlamına gelmiyor. Belki Akbank da yükseldi bu senaryoda fakat Garanti Bankası çok daha fazla yükseldi. O yüzden bu rasyonun yükseldiğini görüyoruz. Şu anda yine e, range diyebileceğimiz bir bölge var ve sıfır virgül beş noktası var. Orta noktayı da sert hareketlerle geçtiğini görüyoruz ve burada bir flama görüntümüz mevcut. Biz şimdi buradaki şu mentalitede, yani bu bölge iki yirmi üç ile iki on üç arasındaki bölge gerçekten sağlam bir direnç konumunda. Şu anda da belki e, Garan Daha düşük fiyatlanıyor olabilir Akbank'a göre. Fakat eğer güçlü bir burada bölgemiz varsa biz teknik analizde bunları bir formasyonla kırılımı var mı yok mu diye arıyoruz. Yani bir filama yapmış, bu filamada duraksama olmuş fakat işte e, filamanın direğinin boyu kadar klonluyoruz ya. O e, klonladığımız zaman da daha yüksek şey yerleri ifade edebiliyor. Fakat tabii ki benim bunu temelle de desteklemem gerekiyor. Yani bu garantinin bu kadar ayrıştığı bir senaryo nasıl olabilir diye sormam gerekiyor ve verilere bakmam gerekiyor ki yurt dışı raporlarda da yurt içi raporların genelinde de e, işte yurt dışı özel bankaların yurt içi bankalara göre biraz daha e, oradaki marjlarını koruyacağı ve daha etkili bilançolar alacağı raporlanmıştı ve bu raporlanmanın da aslında fiyatlamasını görüyoruz. Onun için şu an mesela hangisini tercih ederdik dedi, tabii ki bir al-sat tavsiyesi değil ama görüntü kırmızı mum yakılsa bile yani bu iki on üç ile iki yirmi üçün arasında kaldığı sürece Garanti Bankası'nın Akbank'a göre daha avantajlı olduğunu bize söylüyor. Garanti Bankası ile Akbank birlikte düşebilir mi? Hı hı. Düşebilir. Fakat Garanti Bankası Akbank'tan az düşerse bu e, fiyatlama yukarı gider.
Doğruluyor. Devam edelim, hızlanalım biraz. Sanayi endeksine bakalım. Sanayi endeksi de bu süreçte en fazla değer kaybı yaşayan endeksler arasında yer aldı. Ee, canlısı değil, teknik grafiği gelsin arkadaşlar. on iki bin yüz yetmiş yedi son görülen seviye, teknik grafiği de geldi. Buyurun.
Evet, korele bir hareket görüyoruz yine. Düşen bir trend BIST yüzle birlikte korele hareket ediyor. Burada bir üçgenimiz var ve e, tam görünmüyor da olabilir fakat bir dikdörtgen var. Burada da on bir bin altı yüz ile on iki bin dört yüz arasında dikdörtgende hareket ederken biz üçgenin yukarı kırıldığını ve kısa vadeli hareketli ortalamaların da üstüne geldiğini görüyoruz. Fakat orta vadeli hareketli ortalamalar hala bir baskı unsuru oluşturabilir ve on iki bin dört yüzdeki dikdörtgenimizin direnç noktası geçilmediği sürece hem hareketli ortalamalardan baskıyı görebileceğimiz hem de kanalımızın direncinden baskı görebileceğimiz ortaya çıkıyor. Onun için şu anda her ne kadar üçgen kırılım yukarı çıksa da ihtiyatlı olmakta fayda oluyor sanayi hisselerinde. Onun için şu anda görünüm BIST yüzde korele ve negatif diyebilirim. Faize duyarlı olan sektörlerde biz bu hareketlerin devamını merkez tarafından güvercinleşme gelmeden önce e, hala görebiliriz devamı.
Hemen Ford Otosan'la Tofaş rasyosu gelsin. Tofaş'a yönelik haber akışları e, uzun zamandır takip ettik. İstenilen haber gelmedi. yüz seksen beşlerden hareket başlamıştı. üç yüz elliye kadar gitmişti ama yüz doksanlarda şu anda.
Evet, neredeyse yarı yarıya bir değer kaybı var. E, gerçekten temel verilerle ucuzladığını söyleyebilirim fakat bir hisse ucuz diye e, pahalılaşacak anlamına gelmez. Uzun sürede ucuz kalabilir. Nasıl bankalar yedi sekiz sene ucuz kaldıysa burada ucuz kalmalar devam edebilir. Yine bir range bölgemiz var. Orta noktadan üstte e, çizdiğim, bakın burada bir fincan kulp görüntüsü var.
Ya da çanak da diyebiliriz. Çanaktan sonra kulp gelince fincan kulp. Şimdi biz hem e, fincan kulpun çanak tarafındaki derinliği alıp yukarı e, taşıdığımızda bir hedef fiyat buluyoruz teknik olarak. Hem de kulp tarafında. İlk hedefe gelirken burada bir dinlenme yaşıyor. Neden? E, pazartesi günü Tofaş'ın işte yükselme hareketi oldu. Artık o dipten biraz toparlanma hareketi geldi negatif e, tarafa. Fakat genel görüntüye baktığımız zaman burada bir düşen trendin kırıldığını ve bizim orta bölge dediğim range'in sıfır virgül beşin yukarı geçildiğini görüyoruz. Burada yine bir e, bayrak görüntüsüne gidebilir. Fakat burada biz e, hedef alabileceğimiz, yani direnç noktası olarak alabileceğimiz A T H seviyesi yedi virgül on dört klonladığımız zaman çanağı tam oraya denk geliyor. Yani bu biraz da çizdiğimiz bölgeyi daha da sağlamlaştırıyor diyebilirim. Bugünlerde Tofaş'ın yüksek düşmesinden dolayı bu grafik geri gelebilir. Tofaş Froto'ya göre değer kazanabilir. Fakat haftalık bir grafiktir ve uzun vadeye baktığımız zaman Froto tarafının Tofaş'tan daha avantajlı teknik olarak göründüğünü söyleyebilirim. Ki işte Avrupa, Çin tarafındaki haberleri takip ediyoruz otomotiv tarafında ve Avrupa'nın bu konuda bir yarayan kanası olduğunu biliyoruz ki Volkswagen haberleri geliyor. O konuda da Çin'e ambargo uygulaması burada Froto tarafını, Avrupa'daki ambargolar Froto tarafını güçlendiriyor. Uzun vadede de Froto'nun daha güçlü olacağını düşünüyorum işin açıkçası Tofaş tarafından.
Çok konuşulan bir diğer endeks ulaştırma. Ulaştırmadaki görünüme de hemen bakalım. Ee, yine aslında getiri sağlayan bir endeks. Ee, yüzde otuzların üzerinde bir yükseliş kaydetti iki bin yirmi dört yılı içerisinde.
Evet, yine e, yükselen bir trendimiz var. Noktalı daha önceden geliyor. Biz şu anda bilanço olarak biraz daha ulaştırma tarafını ve tavı da dahil edersek o tarafı biraz daha olumlu bekliyoruz. E, burada düşüşün daha sancılı olmadığını görüyoruz en azından sanayiye göre. Şimdi bir düşen trendimiz var. Mesela burada da düşen trendi e, şu mumun, kırmızı mumun tepesinden çekmememenin sebebi aslında buradaki kıran mumdan sonra bir onay hareketi görüyoruz. Ve bu onay hareketi e, tam olarak kırılan mumdan sonra bakın burada bir destek oluyor, daha trend değil. Ve burada bir trende bizi oluşturuyor. O yüzden bu mumun sanki öncesinde çekmiş gibi düşünülebilir ve bu mumdan alır. Ve burada bir mum formasyonu vardır. Akşam yıldızı dediğimiz yeşil uzun bir mum, arada kalan dojiden biraz daha büyük topaç diyebileceğimiz bir mum ve kırmızı hacimli bir mum. Akşam yıldızı olarak kaldı. Tekrardan bizi e, kanalın içine soktu. Direncin altına kırdı tekrardan. Yani burada dememiz lazım ki bir düşünmemiz lazım. Ulaştırma tarafı geri geri gelebilir mi diye. Ve daha sonra da gelişi görüyoruz. Trendten tam destek alıyor. Fakat burada otuz iki bin sekiz yüz elli seviyesine yakın bir dirençle karşılaşıyor. Daha sonrasında kırdığında da mumlardan bahsettik. Yine bahsedebiliriz. Bir doji mumu tarzında mum bırakıyor. Şimdi bizim şunu görmemiz lazım.
Burada hacimli bir kırmızı mum mu oluşacak yoksa dojiye benzer bugün de bir hacimsiz bir gün mü olacak? Eğer hacimsiz bir gün olursa desteğin, yani burada e, dirençmiş, daha sonra da kırıldı, desteğe döndü ya, desteğin artık çok kuvvetli olmadığını da düşünebiliriz. Bundan kaynaklı onu e, açıp bakarlarsa da olabilir. Bugün de hacimsiz bir gün geçiyor sanırım ulaştırma tarafında. Onun için bir doji daha oluşursa buradaki desteğin de e, kuvvetsizleştiğini görebiliriz diyebilirim. Burada da tabii ki şu düşeni çektikleri zaman diagonal bir düşen olduğu için tam rakam veremiyoruz şu anda. Fakat bu düşen geçilmediği sürece yine ter, trend tersine döndü diyemeyiz ki şunu da yani şiddetle tavsiye ediyorum. Burada diagonaller her ne kadar e, görüntüyü bize ana hatlarıyla anlatsa da bu kırılımlarda işleme girmek çok hatalı oluyor. Yatay eğer ne kadar yataylaşırsa o kadar sağlam oluyor.
Evet.
Onun için diagonallere de fazla işlem yapmazlarsa sevinirim.
Türk Hava Yolları Pegasus rasyosu gelsin. Ee, Türk Hava Yolları çok geride kaldı. Pegasus nispeten daha iyi performans gösterdi iki bin yirmi dörtte.
Evet, bu aslında Pegasus Türk Hava Yolları grafiği.
Hı, ters mi?
Yani ters olmuş başlık.
Tamam.
Şöyle anlatalım. Yani Pegasus Türk Hava Yolları tarafında yükselen bir e, kanal görüyoruz. Yani güçlü bir piyasa görüyoruz aslında. Nereye göre? Pegasus'un Türk Hava Yolları'na göre çok güçlü olduğunu görüyoruz fiyat olarak. Şimdi yatırımcılar şunu diyebilir. Nasıl olur? Türk Hava Yolları gibi bir şirket Pegasus'a e, bu trendi verebilir mi diyebilirler. Fakat tabii ki borsada fiyatlama o şekilde olmuyor. Borsada fiyatlama e, sadece karlılıklarla oluyor, büyümelerle oluyor. Pegasus da e, genç bir filoya sahip. Büyüme oranlarında e, daha yüksek senaryolar bekliyoruz ki strateji raporumuzda da Pegasus tarafına yer ver, vermiştik ve burada yine bir bayrak görünümü var. Ve klonladığımız zaman, bayrak direncine koyduğumuz zaman bize bir noktasını hedefliyor. Yani ne demek bu bir? Hani bahsettik ya, T L olarak değil de Pegasus'un Türk Hava Yolları olarak cinsini alıyoruz. Yani bir olursa fiyatlar eşitleniyor demektir.
Hı hı.
Aynı seviyeye geliyor demektir. Buraya giderken de hala yükselen kanal içerisinde olduğumuz sürece, noktalı beyaz içerisinde burayı aşağı kırmadığımız sürece Pegasus'un Türk Hava Yolları'na göre daha avantajlı olduğunu düşünebiliriz. Bu sarı yatay bizim direğimizin zirve noktası. Bir destek noktası alabiliriz buradan fakat asıl noktamız trendtir ve kanal içerisinde olduğu sürece Pegasus'un hedefi Türk Hava Yolları'yla rakamını eşitlemek olabilir diyelim.
Evet. Şimdi endekslere ilişkin grafiklerimiz bitti. Bir de altına bakalım. Altın da çok hareketli. Ons altın gelsin. Ee, kırk beş yılın en hızlı yükselişini görüyoruz bu sene.
Evet, kesinlikle raporlarda çok çoğalmaya başladı altın hakkında artık ya çok iştahlı bir alım var uzun zamandan beri. Hele ki bu bölgelerde Merkez Bankası'nın alımları vardı. Çin Merkez Bankası durdurdu alımları ama çok güçlü bir senaryo gördük. Şimdi e, temelden ziyade baktığımız zaman sarı çizgiler ve beyaz çanaklar var. Yani biz Uğur Bey buradan ne anlıyoruz?
Geçmişe bakıyoruz teknik olarak ve fiyat bize ileride ne anlatabilir bunu görüyoruz. Eğer ben burada hep çanak hareketi görüyorsam, bakın bu hareketleri hep görüyorsam geleceğim burada diyeceğim ki eğer bir geri çekilme olursa tekrardan bir çanak e, oluşturabilir. Çünkü hep öyle gitmiş. Bana güzel bir ön izleme veriyor. Ve burada destek noktalarımı da buluyorum. iki bin altı yüz yetmişi buluyorum, iki bin altı yüzü buluyorum. Yani bir geri çekilme olduğu zaman alabileceği destek noktalarını buluyorum ve çanağa gitme hedefini daha yüksek görüyorum. Bize sarılar ne anlatıyor? Bakın hep bir bayrak görüntüsü. Yükselen bir direk, direk, e, direk yatayda bayrağın içini oluşturuyor. Tekrar yükseliyor. İçini oluşturuyor, tekrar yükseliyor ve burada bir mum yakıyor. Bu mum tekrardan bir direk mumu olabilir mi? Buna bakıyorum. Bunun için de ne yapıyorum? Burayı klonlayabilirim, koyabilirim. Ya da geri çekilme olduğu zaman diyelim ki burada bir Fibonacci çektik. Bu e, Fibonacci'de trend temeli uzatma olan Fibonacci. Yani bize sıfır virgül altı yüz on sekizi aşağıda değil yukarıda veren. Yani yukarı hedef veren. Biz normal çekseydik aşağı hedef verecekti. Burada da yukarı hedef verdiğimizde bir noktası iki bin sekiz yüzlü rakamlara denk geliyor. Yani biz ilk başta iki bin sekiz yüzde Fibonacci hedefimizde duracak mıyız? Durursak çanak hedefimizi hangi destekten kuvvet alarak yukarı götüreceğiz? Bu önemli ons altında. Şu anda iki bin yedi yüz elli dolar, siz de Tonguç Bey'le çok defa konuştunuz. Bizim yıl sonu hedefimiz de aslında iki bin yedi yüz elli dolar. Biraz erken geldik. Şu anda da raporlarda üç bin dolar hedefler verilebiliyor. Fakat tekniğe bağlı kalmakta fayda var. Şu anda buralar giriş için çok riskli yerler teknik olarak. Fakat geri çekilmede çanak hareketini düşünürsek iki bin yedi yüz elli tekrar, iki bin altı yüz yetmiş tekrar bir kuvvetli destek bölgesi olabilir ve geri çekilmelerde de destekli alım yapılabilir. Şu anda da makroekonomik verilerde altının güçleneceğini de düşünüyor olabiliriz.
Dinçer Bey, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olunuz. Grafikler eşliğinde Dinçer Kurt bizlere e, anlattı son fiyatlamaları. Bir araya gidelim, aradan sonra devam edeceğiz.